Gelin bırakmadı yemek yiyeyim. Önümde topladı topladı.
E, o yanlıştı evet.
Evet, onun için bir verdim yani. Ben de suç.
Ha öyle toplamasa bir vermeyecek miydin?
Ben düşünecek ya.
Vallahi.
Yo yo.
Ece o taraf.
Topladı.
Baştan, baştan dedi bir vereceğim, sıfır vereceğim dedi.
Hayır. Hayır.
Duydunuz değil mi? Aynı gün duydunuz. Hep duydunuz. Ben yalan değil.
Rica etsem su bardağını alabilir miyim? Suyunuzu
Onun için.
Sen dedin
doldurayım.
Bir peçete alabilir miyim gelin hanım?
sürekli beş de versen ben senin gelinine dedin sıfır vereceğim, belki de bir vereceğim dedin.
Onun için. Onun için sen de
Ne zaman dedi onu?
O e, yarışma günün ertesi günü.
Sofrayı...
Sofrayı bize değil, bize gelmedi değil.
Ha size gelmeden dedi. Ben hatırlamıyorum.
Gelmeden dedi.
Dediniz mi bir şey?
bilmiyorum, ben de hatırlamıyorum.
Ha, bunlar şahit.
Demişim de ben hatırlamıyorum.
Dedi dedi.
Demişim de hatırlamıyorum.
Bunlar şahit, yanımdakiler şahit.
Evet. Bilmiyorum.
Aa demiş.
Dedi.
Sen şahit de buluyorsun kendine maşallah.
O gelin zaten aha,
Eksik de olunca gün doğdu ona.
Vallahi sana sıfır vereceğim. Ha?
Sıfır. Sıfır diye bir puan
Sıfır vereceğim Zuhal Hanım.
Sıfır yasak.
yok ki.
Bilmiyorum, ben vermiyorum. Hiç puan ona kullanmayacağım. Ha? Sen bir de diyorsun ben
yanlış yaptı.
Özür dilerim, bardağınızı alabilir miyim?
seni birinci yapmayacağım. Sen kimsin beni birinci yapmıyorsun? Bunu Zuhal Hanım kral verir.
Birinci yapacak benim işte burada.
Tamam, sen birinci ol, git birinci ol hadi. Kimse kral veremez.
Ben de karar veremem. Puanlar
Evet, puana
Ama
neticesinde olan bir şey.
göre.
benim hakkıma girer o zaman Zuhal Hanım.
Herkesin hakkına
Puanlarımız
Evet.
girilir o zaman.
eşit yani. Yemeğe göre.
Şimdi az verilen puanlar kadar haksız yere verilen çok puanlara da karşıyız.
Evet yani haksızlık olmamalı. Arkadaş da onu yapmayacak.
Daha Nedime Hanım gelini yarışacak. Bugün daha Ece bakın suları dolduruyor.
Evet.
Ee, daha da başlamadık yani.
Alır mısın sandalyemi?
İki yarışmacımız daha var.
Ben sana birinci yapmayacağım seni. Sen kimsin, sen bana böyle tehdit yapıyorsun, benim puanımı kırıyorsun. Hakkı yok ki.
Ben bir şey anlamadım. Enteresan bir insan. Çok ilginç. Hayatımda görmediğim bir model yani. Ama ben böyle bir model görmedim. Kesinlikle görmedim, bu yaşıma geldim.
İstediğim puanı verebilirim ben. Herkesin kendi elindeki hür irade. O bana karışamaz. Hiçbir söyleyemez.
Şu kaktüsü de al canım, böyle ortaya bıraktı.
Evet.
Ben alayım mı?
Alan yoksa burada
Hayır, ben almıyorum.
Yok, ben alırım.
kalsın. Kabul etmiyor musun Güleser Hanım?
Hayır, kabul etmiyorum.
Götürsün götürsün.
Kaktüstür da çiçektir sonuçta.
Hayır, hayır.
Al. Ha?
Kabul etmiyorum.
Kabul etmiyor.
Kabul etmiyorum.
Ben
Peki kaseleri verelim.
Anlamın,
Ne çorbası? Tavuk suyu.
sadece kaseyi alayım ben. Kaseleri alayım.
anlamını öğrensin alsın. Niye ya? Çiçek alınmaz mı?
Tepsiyi alıp gelsene.
Bir dakika, tepsin yok mu yavrum senin böyle
Muhatap olmak istemiyorum.
Var, şurada yanınızdayım.
kaseleri?
Önce kaseleri alıp gideyim diye düşündüm. Uygun olmaz mı?
Ama
Tepsi mi alayım?
İç içe koyuyorsun ya, tepsiyle götürsen daha iyi olur.
yani hijyen açısından öyle uygun değil yavrum.
Tabii, tamam, olur. Zorlayacaklar beni. Maalesef bomba gibi gelmişler. Tepsi arıyorum.
Kaktüs getirdim. Ee, eteki de e, o getirdiğimde dal çiçek. E, dalını döksün artık yeter. Dalını döksün diye getirdim. Anlamı o. Anlamını bilmedi. Kabul da etmedi. Hiçbir şey de bildiği yok.
Dün servis de yanlış yapıldı. Önce bizim önümüze koyuldu. Sonra Zuhal Hanım'ın önüne koyuldu.
Benim için problem değil canım.
Yanlış yani, yanlış servis yaptı. Önce Zuhal Hanım'ın önüne koyulacak.
Onun masasına hiçbir şey diyemem. Sadece patlıcan yemeğini yetiştiremedi. O da patlıcan olmadığı için. O olsaydı onu da yetiştirirdi.
Hı. O benim sorunum değil, bilmiyorum. O senin sorunun.
He, onun hiçbir noksanı yoktu.
Her şey bir tarafı, o yemekleri önünden almayacaktı kayınvalidelerin.
Evet.
Alelacele.
Ha, o. Evet.
O olmadı. Daha yenirdi yani, bakmayın.
Hani o yanlış.
Ha, onu şeyde
Sen de eleştirdin mi? Söyledin mi biz gittikten sonra?
söyledim ben o ev.
E ne diyor? Niye almış öyle? Bir an hınçla.
Bir an dedi e, ne olduğumu ben de bilemedim anne dedi. Şey ya biraz da onda.
Uzanamıyorum. Çok az e, yardımcı olursanız sevinirim.
Sen var ya buradan giderken hastalandı.
Evet lütfen gelinimize yardımcı olalım.
Arabada kaldı.
Hastalandı mı?
Hı hı.
Ne oldu?
Artık sinirlendi.
Sinirden.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Ondan.
Kayınvalidenin biri hiç kalkmaya niyeti yok. Uzanıyorum. Masanın yarısından fazlasını şey yaptım. Ama hiç oralı bile olmuyor. Rica ettim, biraz uzanır mısınız?
Nerede takıldı yani hani?
Ağır oluşundan başka hiçbir şey değil.
Baştan itibaren. Zaten yirmi beş dakika falan ben oradaydım.
Evet, baştan.
Daha sadece tatlı yapmıştı.
Hmm, evet, evet.
Kıbrıs tatlısı.
Hı hı.
Yemeklerin de çok hafif. Tavuk çorbası, dolma.
Yani lezzetlerine baktıktan sonra yani.
He, onu yediğimiz her günlük yemek yani.
Siz ne düşünüyorsunuz Nedim? İki kayınvalide dedi ki kolay menü neyini yetiştiremedi diyorlar.
Vallahi kolay yani, hakikaten ağırmış eli galiba ki yetişmemiş. Çünkü tavuk çorbası gerçekten kolay. Yani normal günlük.
Tavuk suyuna içinde ne var pardon?
Tavuk eti, didik, didiklenmiş tavuk.
Başka bir şey yok mu?
Hayır, terbiyeli bir tavuk.
Şehriye falan bir şey yok.
Hayır, hayır, didiklenmiş tavuk çorbası, tavuk suyuna.
Evet. O da çok kolay. Çok kolay, nasıl yetiştirememiş? Yemekler hep fırında oluyor. Hemen hazırla sür fırına.
Tamam, zaten e, hazırlayıp fırına sürdü ama ağırlığından dolayı da e, salatayı yetiştiremedi.
Canan Hanım, evet. Yani çünkü hep fırında, diğer e, ana yemeğiniz
Dolma.
Fırına gelmesi, fırına girmesi, evet fırına girmesi önemli de onların bir hazırlama aşaması var.
fırında, dolmanız fırında, böreğiniz fırında.
Hepimizin evinde yaptığı gibi belli bir aşamadan geçiyor, ondan sonra fırına veriliyor.
Yani işte biliyoruz canım, o kadarını biz de biliyoruz.
Yani
Bizim menümüz daha ağırdı.
Ama çok ağır değil yani gerçekten de.
Sizin menünüz o kadar da ağır değil yani.
Eli ağır demek ki. Yapacak bir şey yok.
Evet.
e, herhalde biz kabul ediyoruz elinin ağır olduğunu.
Sağlık olsun, evet. Evet. Yetiştirememiş. Evet.
Benim gelinim en ağır menüleri yetiştirir.
Salata da olmamış.
Seninki hep hafif hafif menüler.
Eksik menü.
Her gün yapan yemekler.
Eksik menü oldu.
Niye geciktirmedi?
Her gün yapılan yemekler ama her gün yapmadığımızda oluyor yani.
Evet.
Her gün yapılan yemekler diyoruz da her gün tepside kebap yapıyor muyuz?
Sen dün niye...
Yani ben de onu diyecektim.
Ha tövbe pardon.
Evimizde her gün tepside kebap yapıyor muyuz?
Her gün değil, haftada bir kere yapıyoruz yani.
Tepsi kebabı evde.
Evet, evet.
Ben haftada bir kere yapamıyorum evimde.
Efendim?
Yapıyoruz. Evet.
Vallahi ben yapmıyorum evde tepsi
Valla biz
Ben de
kebabı falan
yapıyoruz.
yapmıyorum haftada bir tepsi kebabı.
haftada bir.
Yapıyoruz. Karabalık.
Nasıl olacak ki?
O kadar sık.
Bir gün sebze yapsan, bir gün tahıl, bir gün tavuk, bir gün balık, bir gün et yapsan zaten beş gün etti. E hafta sonuydu ne bileyim kahvaltıydı, şuydu, buydu, ne bileyim işte.
Ama zenginler, zenginler demek ki zenginler yapar etin
Hayır, misafirim gelse mecbur yapmak
Efendim?
fiyatı.
zorundayım.
Zenginler yapıyor demek etin
Hı hı.
Ama bak şimdi her gün hafta her gün yaptığımız bir yemek dedin.
fiyatı belli zaten.
Ondan sonra haftada bir yapıyorum dedin. Şimdi de misafir geldiğinde yapıyorum
Haftada bir gün.
Ha öyle mi dedi?
dedin.
Ha.
Kaçırdık biz orasını.
Evet, şimdi de öyle dedi.
Hayır, haftada bir gün ile mi
Zaten atıyor,
Tamam, misafir
yapacağız yani bize?
atıyor.
geldiğinde de yapıyorum
Her şeyi
Evet, aç
dedim.
atıyor.
kalak, aç kalak.
Desteksiz atıyor.
Mecbur yiyeceğiz.
Bak zengin yeme, zenginler herhalde her gün et
Bir, bu bir tek zengin
Desteksiz atıyor
yiyorlardır.
et yiyor. O zaman sen et yemiyorsun.
yani, evet. Evet.
Bir zengin yiyor.
Sadece salatam yok. Dün ana yemeği yoktu. Bilmiyorum, artık kayınvalidelerin vicdanına bırakıyorum. Sonuçta bir salata, diğeri ana yemek. Çünkü ben yemeklerimin lezzetli olduğuna inanıyorum. O yüzden daha fazla puan bekliyorum.
Desteksiz atıyor. Krepte de öyle yaptı.
Ha?
Ha ha.
Ha, krepte de öyle attım.
Krep.
Ben krep
Hani sen
Ben süzmeseydim,
yarışmasını
krebini dün niye yetiştiremedin?
ben süzmeseydim ben de
Demek ki
Sağ ol.
yetiştirirdim.
yetişiyormuş, oluyormuş noksanlık.
Ha, ben süzdüm, sen süzme de yap.
Ama dün yetiştiremedin.
Buyurun.
Sen süzme de yaptın, ben süzdüm.
Benimle yarışma, hiçbir işe karışma bir daha.
Sen de bana yarışma, hiçbir işe
Tamam mı?
Oo, benim ile yarışma, hiçbir işe karışma.
karışma. Sen de benimle yarışma.
Kayınvalidelerden inciler.
Ha.
Hiç işe karışma. Ben süzdüm ama sen süzemedin.
Ha. Benimle hiçbir zaman yarışma.
Şimdi cuma günü.
Yumurtayı bile kırmayı beceremedin ya, yumurtayı.
Şimdi ha, sen neyi kırdın?
Aa!
Vallahi onu bile iki eliyle kırıyor yumurta.
Çüş. Neyi kıramadım?
Yumurta iki eliyle kırılır mı?
Nasıl kıramadım?
Vereyim ben, pardon. Ben siz alacaksınız.
Yumurtayı da kırdım, valla unumu da koydum.
Diğer taraftan bir.
Niye kıramadım?
Yok.
Valla kırdım.
Yumurtayı bile ediyor beyl eliyle ayırıyor.
Ha?
Aa, nasıl kırıyor?
Sen parmağını içine bat.
Ben tek elimle, hemen tek elimle kırarak kırarım.
Ben de tek elimle kırdım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol canım. Hadi.
Ben de tek elimle kırdım.
Gelinlere niye mahna buluyorsun?
Şimdi hayır hayır.
Yetiştiremedi diye. Demek ki sen de yetiştiremiyormuşsun.
Şimdi gelin gelince de krep süzülüyor mu süzülmüyor mu ona göre.
Krep süzet.
Hele bir süzülür.
Ama ben diyor bak tek elimle tak diye kırdım o
Krep hiçbir zaman süzülmez.
Ha kırır, o da onun marifeti.
yumurtayı diyor.
Ben de iki elle kırdım.
Tak tak kırdım, yetiştirdim.
Ha sen tek tek kırdın.
Sen onu da yetiştiremedin.
Evet ha.
Gelinler yetiştiremiyor, ona bahane buluyor.
Ha sana bahane buldum.
Bahanesiz hiçbir şeyin yok ya senin.
Ha. Ha senin bahane yok.
Yok hayır, sen iyice oyunculuğa gelmişsin.
Hı. Ha.
Zuhal Hanım,
Oyunculuğu
Efendim?
çorbanın
tamamla da git bari.
Oyunculuk da kötü bir şey mi?
nanesi,
Efendim?
Yaparım.
He.
çorbanın nanesi çorbayla beraber kaynaması gerekmiyor mu?
Kötü bir şey mi?
Ben öyle yapıyorum.
Ha, kimisi de sonradan üstüne serpiyor.
He.
Afiyet olsun, tavuk suyu çorbamız geldi.
Buyurun, afiyet olsun.
İçeride bir kavga, bir kaos. Yani e, bugün benim günüm. Bence bu şekilde yorum yapmaları gerek, gereksiz yani.
O benim karşımda duramaz. Hiçbir şeyle duramaz. El becerisine duramaz.
Ben süzmeseydim, ben o şeyimi süzmeseydim o tatlımı ben ondan daha güzel krep yapardım. Ben süzdüm, zamanımı aldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.